Bu gözler niye hep dolu dolu?
Böyle sanki bir şey olacak da yarım kalacağız diye korkuyorum.
Onu çok mu sevdin? Hala kalbinde bir karşılığı var mı?
Kızım hastaymış, onu görmeye geldim.
Seher anne bana çok iyi bakıyor.
O kız evimden zerresi kalmayacak derecede gidecek.
Maşallah gelinini de bağrına basmışsın.
Ben senin niyetini biliyorum. Bana yaşattıklarını kızıma yaşatamayacaksın.
Kızımı da elimden aldın diye ağlayacaksınız. Bakalım aşkın benzini nereye kadar yetecek?
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.